Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gizem, nasılsın?
İyiyim hocam, sağ olun. Saçlarınız çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Hocam bugün gündemde olan bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Prenses erkekler ve Seyit Onbaşı kadınlar. Hocam ne demek bu? Yani prenses erkek ne demek? Seyit Onbaşı kadın ne demek?
Vallahi yeni nesil sensin, sen bilirsin böyle şeyleri. <laughs> Bir sürü kelimeler var, bir sürü kelime türedi. Hatta senden bugün yeni bir şey daha öğrendik. Madonna bir şey sendromu.
Madonna fahişe sendromu.
Madonna fahişe sendromu. Onu da bilmiyordum. Onu da yeni öğrendim. Araştıracağım. Yetişemiyoruz artık bu kavramlara falan ama prenses erkek ve Seyit Onbaşı benim yorumlarımda da çok kendisini benzeten, Seyit Onbaşı olduk, Seyit Onbaşı olduk diye böyle benzeten kadınlarla dolu benim DM kutum ve yorumlarım ve kadınların da şikayetçi olduğu erkek tiplemesi prenses erkekler var. Kadınlar Seyit Onbaşı olduğunu kabul ediyorlar da erkekler prenses <laughs> erkek olduklarını bir türlü kabul etmiyorlar. O da ilginç yani. Kadın Seyit Onbaşı olduğunu kabul edecek özgüvene sahip de bir erkek olarak sen prenses olduğunu, prenses gibi davranan bir erkek sen niçin kabul etmiyorsun? Onu da anlamak mümkün değil. Ben benzetme olduğunu düşünüyorum. Fakat benzetmeler bir gerçeklik ortaya çıkarıyor. Artık musluk tamirini bile yapan, artık aman buna ne söyleyeceğim, bundan bir hayır yok, ben kendim hallederim diyen evli kadın, bekar anne, bekar ama evlilik düşünen kadın, orta yaşlı evli ama kendini yalnız hisseden kadın, bütün her şey sorumluluğu yüklenmiş, sırtlanmış kadın. Bütün bunlar Seyit Onbaşı sınıfına giriyor. Bir zamanlar ben de Seyit Onbaşı'ymışım. Onu yeni yeni anlıyorum.
Prenses erkekler hangi sınıfa giriyor?
Şu <laughs> bizim kapıcı var biliyor musun?
Prenses mi hocam kapıcı? <laughs>
Bizim kapıcı Serdar var. İzliyorsa selam ona. Bizim kapıcı Serdar, bizim Kastamonu'daki çiftlikte de bizim Recep abi var. Mesela bunlar prenses erkek. Şöyleler var. Abi şunu kaldır. Ay belim çok ağrıyor falan modunda. Bunların her daim beli ağrır. Beli bıkını derler ya, yani açıkta kalır. Elektrik lambasını değiştirmeyi bilmez o. Kumandayı eline alıp bir pil. Yani kadın bilir bunu ama erkeğin aklına pilin bittiği gelmez, tamam mı? Bu kumanda niye bozuldu diye bir de kadına kızar yani. Vurur böyle. Bu kumanda Allah kahretsin kumandayı bozuldu. <laughs> Çok ilginç geliyor bana. Bizim büyük oğlan öyle biraz hafif prenses. Ya uğraşamam falan modunda. Yani hayatla uğraşmayı bırakmış. Her şey çözülmüş, çözülür. Anne yapmış zaten, tamam mı? Her şeyi çözmüş o evde anne. Yani yemek yapmayla uğraşmaz, üstünü değiştir, kıyafetlerini kaldırmayla uğraşmaz. Daha çocukken yani ergenlik döneminde bu böyle çöp atmayı falan, ay bu ne ya falan. Ya böyle erkek mi? Mesela ben sana bir şey söyleyeyim mi? Askerlik yapmıyor ya şimdi erkekler. Bizim büyüğe ben bir haftadır diyorum ki askere gideceksin. O da diyor ki bedelliye gideceğim. Diyorum ki bedelli seni adam etmeyecek. O da diyor ki ben niye diyor, ben diyor Benim arkadaşlarımdan ne diyor farkım var ki diyor, ben diyor şeye gideyim, ben gidip orada patates mi soyacağım diyor. Ya yurtta soyuyorsun ya patatesi. Ya askerde soysan ne olur? Ya da işte orada tuvalet temizletiyorlarmış. Aynı koğuşta 10 adamla yatamazmış falan yani. Prenses, paspam <laughs> diyorlar ya. Ne bileyim biz şöyle büyüdük, tamam mı? Ben şöyle bilirim erkeği. Erkek savaşçıdır, böyle sokakta kalsa da bir şey olmaz ona yani. Ya sen prenses gibiysen nasıl bir kadın koruyacaksın yani? Kadın seni niye seçsin? Ya seni kadın prenses gibiysen niye seçsin kardeşim? Bir kadın eşini seçer böyle bakar. Değil mi? Doğada da öyledir yani. Hangisinden çocuk yapabilirim der. Ya da hangisi bana eş olabilir, beni koruyabilir, kollayabilir, beni güvende hissettirebilir der. Yani böyle tırnaklar falan böyle manikürlü. Yani böyle
Hocam bazıları tırnak uzatıyor ya.
yani ne bileyim gitar falan çalıyordur. Bizim Eren cazcı ya. Gitar çalıyor falan. Bir tık böyle onların tırnakları bir tık uzun oluyor da yani bu kadar da olmuyor. Oje sürüyor mesela. Hani şey değil, yani cinsel yönelimi farklı değil yani. Tırnağını koruyormuş cila. Tamam sür, bakımlı ol yani. Sakallı böyle bakımsızlara da karşıyım da. Hayır böyle prenses değilsin, olmayacaksın hiçbir zaman. Hele benim oğullarım hiç değiller yani. Böyle erkek dediğim biraz sürünür, sürünebilir. Öğrenmeli bunu. O yüzden mesela ben askerliğin çok önemli olduğunu düşünüyorum erkeklerde. Keşke bedel diye bir şey olmasa. Ama Seyit onbaşılık da iyi değil yani. Güzel.
Peki bu tür erkekler değişir mi hocam?
Bak ben sana bir şey... Zor bozar biliyorsun değil mi? Onu bir zorluğun içine at, bak nasıl değişiyor. O alışmış. Annesi hizmet veren olmuş. Sevgilisi de hizmet veren olmuş. Yakışıklıdır bunlar, birazcık da baby face, tamam mı? Eşi de hizmet veren olmaya devam ederse değişmez. Rahatı kim bırakır kardeşim? Belim var. Al sen kal. Ben götürürüm getiririm. Ya benim bazı arkadaşlarım var kocasının özel şoförü gibi.
Ay.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Ama yani beyefendi hazretleri eline poşet almıyor. Ama bunu kadın yapıyor. Bak sen onu bir zorla, birazcık bir zorda kalsın. Nasıl değişir biliyor musun?
Prens sanıp evlendim, prenses çıktı diyen kadınlara ne önerirsiniz?
Hiç mi kör müydün, görmedin mi yani diye sorarım önce. O çünkü sevgiliyken belli eder kendini. Date'e çıkanlara, sevgili olanlara bir tavsiyem var, tamam mı? Gir bir markete, eve bir şeyler almam lazım de. Böyle al böyle bilmem kaç kilo bilmem neleri, patatesleri, soğanları falan giderken taşıt bakalım taşıyor mu?
Prenses erkek testi.
Evet, prenses erkek testine sok ya. Yani birazcık zorla bakalım yani. Acaba otobüse bindiğinde sana sen otur, o bir ayakta bilmem ne kadar bir kilometre git. Her şey arabalarla, her şey lüks içinde. Mesela yani bu prenses erkekler bazıları şeyi duydum ben yani işte ay kokoreç, ay bilmem ne diyenler var. Yok ya.
Yakışmıyor erkeğe.
Seyit Onbaşı kadınlar hocam peki?
O da kadına yakışmıyor. Penguen gibi yürüyoruz ya biz. Benim dişil enerji eğitimimde var bu. Penguen yürüyüşünü bırakma günümüz var bizim. <laughs> Hakikaten kadınlar diyorlarmış ki diyorlar ki ya hocam diyorlar inanılmaz bir şey. Ya ben yürüyüşümü değiştim, hayatım değişti gibi bir şey yaşıyorum diyor. Çünkü biz alıştık böyle tak tak tak. Penguen gibi yürür kadınlar. Fark ettin mi böyle? Ama o yürüyüşe baktığında ya bir podyumdaki manken neden kadın kadındır? Çünkü kalça şöyle gider. Ahenk vardır, ritim vardır, kalça kıvrımları görünür. Dolayısıyla o hareket kadında belde incelme yaratır. Penguen gibi yürüdüğünde belde kalınlaşma olur, popoda kalınlaşma olur. Anlatabiliyor muyum? O kıvrım ortadan kalkar. Dolayısıyla senin kadınlık enerjin düşer. Bir kere yürüyüşle ve duruşla çok alakalı bir şey Seyit Onbaşılık. Ya Seyit Onbaşı da burada benzetme şey, sırtımıza yüklendik bütün mermileri bilmem neleri, savaşa gidiyoruz. Biz bir yere gitmiyoruz. Biz hiçbir yerde savaşmıyoruz. Biz durduğumuz yerde asaletimizle, zarafetimizle, nezaketimizle duracağız. Erilimiz gelip bize hizmet verecek, hizmet edecek. Ama biz ondan o hizmeti alırken onun karşılığında da biz dişilliğimizle ona hizmet edeceğiz. Ya bu bu kadar zor değil. Ya her şeyi sırtlanmayı, yüklenmeyi biz kadınların bırakması lazım. Bizim işimiz belli. Herkes kendi işini, kendi sorumluluk alanını bilsin. Ne demek yani çöp atmak, alışveriş yapmak, gidip alışveriş sepetleriyle alışveriş poşetlerini eve taşımak, ne bileyim çocuğu okula bırakırken şoförlüğü bir kadının yapması. Ya her şeyi kadın yapamaz yani. Bu kim yazdı bu kanun? Böyle bir kanun mu var? Her şeyi kadın yapacak. Ustayı erkek, kadın çağıracak. Böyle bir şey yok. Kadın yapıyor ama bunu, biliyor musun? Kadının duygusu bu. Kadın kontrol altında tutmak istiyor. Kadın Seyit Onbaşı olmak istiyor. Sonra oradan da çıkamıyor. Sonra oradan çıkmak istiyor. Belli bir yaştan sonra oradan çıkmak istiyorsun. Nasıl çıkacağını bilemiyorsun. Biz dişil aura eğitimlerinde Seyit Onbaşılığı nasıl bırakacağımızı anlatıyoruz çok güzel ve bıraktırıyoruz.
Nasıl yumuşayacak bu kadınlar?
Bırakacak. Kendine ait olmayan. Sen mesela Seyit Onbaşı mısın yoksa kraliçe misin?
Sizce?
Azıcık Seyit Onbaşı damarın var. Ha, azıcık var yani. Ben hallederim ya, kimseye ihtiyacım yok modun var. O başta böyle oluyor. Tamam mı? Hoşa gidiyor. Bunun adına feminizm gibi böyle ya benim kimseye ihtiyacım yok sana mı kaldık falan modu bu. Ondan sonra o üstüne yapıştı mı? Yani bu seni o kadar yoran, bak şimdi sırtına her yıl biraz daha bir demir böyle, hani eskiden tartılar vardı bilir misin? Böyle gram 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 böyle, bilir misiniz siz o tartıları? Teraziler vardır pazarlarda.
Böyle bir tane çukur şöyle, benim yaşımdakiler bilir. İçine böyle pirinçten böyle 250 gram, 250 gram, 250 gram koyarsın. Ağırlık 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo falan olur. Her gün üstüne yeni bir yük yüklediğini düşün. Şimdi 22'lerinde, 23'lerindesin. 40'larında yükün çocuk, o, bu, şu, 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 şu diye listeler çoğaldı ve hepsini yüklendiğini düşün. Sırtında nasıl bir yükle dolaşıyor olursun bu hayatı?
Kaldıramayacağım bir yükle.
Kaldırırsın evelallah. Oo, Seyit Onbaşılar her şeyi kaldırıyoruz biz. Tamam mı? Bir kadının kaldıramayacağı yük yok. Böyle bir şey yok. Kadın her şeyi kaldırabilir. Kadın bir tek şeyde çok hassastır. Tükendiği an, tükendiğini hissettiği an bir kadın özgürleşemiyorsa, çünkü özgür bir ruhtur kadın, hiç kimseye fayda üretemez ve veremez. Yani besleyemez diyeyim sana. İşte orada kadın zehirlenmeye başlar. O zehir herkesi yıkar. Yuvayı yıkar, çocuğu yıkar, aileyi yıkar. O yüzden kadın için tazelenmek ve sırtındaki yüklerden kurtulmak çok önemli. O kaldıramayacağın bir yük değildir ama çok ağırdır yani. Artık yorulursun, ruhun çekilir ve hikayen değişir. Hikayen değişir, yüzün değişir, saçın değişir, giyimin değişir, yürüyüşün değişir. Her şeyin değişir. Artık bir kadın yürümüyordur yolda, bir erkek yürüyordur yani.